Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Elif Naz. Size bu şekilde karşıladığım için özür dilerim. Ancak bu videonun amacı etrafa ve kendime çeki düzen vermek. Bu yüzden bu video bittiğinde sizi gerçekten karşılamak istediğim şekilde beni göreceksiniz. Sadece bunu görmek için sonuna kadar beklemeniz gerekli ve bu ne kadar sürecek bilmiyorum. Geçtiğimiz bir haftadır gerçekten kendimde değildim ve işte 5 gün, pardon 3 gün hiç evden çıkmadım. Son bir hafta gerçekten böyle bir yorgun hissederek, böyle kendimi dinlenmeye çalışarak geçirdim. Bu yüzden bugün kendime çeki düzen vereceğim. Bir dakika, ben şu kapıya çok sinir oldum. Bugün Perşembe ve ben en son cumartesinin sabahı yıkandım. Bundan mutluyum. Açıkçası şu açıdan mutluyum. Saçımı çok fazla yıkadığım için çok kolay yağlanmaya ve kurumaya başlamıştı. Ve biraz açıkçası onu atlatmaya çalışıyorum. Yani
Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Bugün 6. gün.
ve bundan gururluyum. Ve saçım yağlı durmuyor bu arada. Sadece diplerim sertleşti ve biçimsizleşti. İlk olarak yapacağım şey ne benim? Kahvaltı. Ve nasıl kahvaltı yapacağım biliyor musunuz? Dünyanın en sağlıklı şeklini. Bunun altına bir şeyler yapışmış. Enerji içeceği içeceğim. Ama bunun altını bir temizlemem lazım. Ve iki tane küçük çikolata yiyeceğim. En son kendime çeki düzen vereceğim dediğimi biliyorum. Ancak kahvaltı düzenimi bugün düzeltmeyeceğim. Benim kahvaltı düzenim çünkü uzun yıllardır kötü. Neyse, önemli olan benim kahvaltı düzenim değil şu an. Önemli olan tipim ve yaşadığım yer. Bu yüzden ilk olarak odamı toplayarak başlayacağız. Rain came pouring. I think that I'm finally clean. Şimdi sırada şurada gördüğünüz eşyaları dolabıma yerleştirmek var ve kirli olanları ayırmak tabii ki de. Çünkü birkaç gündür dediğim gibi çok iyi bir durumda değildim. Bu yüzden bazı kıyafetleri katlamadım, yerleştirmedim. Bazı kirlileri sadece fırlatıp durdum. Ve olmadı yani, anlıyor musunuz? <laughs> Odamın toparlanmaya ihtiyacı var. Bir dakika. Sandalyeme oturabiliyorum. Şimdi sırada odamdaki çöpleri toplamak var. I'm sorry. Do you wanna build a snowman? What is it? No. Na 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 na. Eskiden çok yakındık. Şimdi uzak.
Neden? Anlasam keşke. Yeah. Everything I do is tragic. Every guy I like is gay. The morning after I panic. Oh God, what did I say? Sıra duşa girmeden önceki saç bakım rutini kısmında. Ne yapacaksın derseniz ilk önce saçımı tarayacağım bu tarakla. Çünkü saçım çok dökülüyor. Ve duşta toplamak yerine duş öncesinde saçınızı toplamak daha iyi olabiliyor. Bazen duşta sinir bozucu oluyor çünkü saçınızın sürekli olarak dökülmesi. Şu an saçımı yeterince taradığıma inanmak isteyerekten banyoya gideceğim ve tekrardan saçımı yağlayacağım. Hangi video olduğunu hatırlamıyorum ama bir tanesini yağlamıştım. Büyük ihtimalle şuraya bir yere koyarım. Büyük ihtimalle şurası. Eminim her videoda nereye link koyduğunu unutuyorum. Bu yüzden kusura bakmayın ama büyük ihtimalle şurada olacak. Dediğim gibi. Aynen. Şimdi gidip saçımı yağlayıp geleceğim. Daha sonrasında kullandığım ürünleri de biraz anlatayım size, ne kullanıyorum, ne yapıyorum. O şekilde. Bu sefer süreci uzun tutmak yerine direkt ürünümle beraber geldim ve şu an ıslak mendille tutuyorum. Çünkü gerçekten hala altı yağlı ve elime ve masama yağ bulaşmasını istemiyorum. Ama şimdi biraz size bu üründen bahsedeyim. Arkadaşlar reklam falan almadım ki zaten alamam da yani. 300 aboneyle nasıl reklam alayım? Evet, burada 300 olduk. Bu ürünün gerçekten benim hayatımda ne kadar büyük etkisi olduğundan bahsetmek istiyorum. Saç kesim videomda anlatmıştım. Berbat bir saç kesimi yaşamıştım ben 12. sınıfa geçerken ve böyle o dönem gerçekten çok benim böyle moralim bozuktu o hafta açıkçası. Ve böyle dedim ki ben bu saçı bir şekilde uzatacağım. Ne yapabilirim? Bakım yağları süreceğim. Bakım ürünleri kullanacağım. İşte şu biliyorsunuz ki Dax diye bir şey var işte. Saç uzatan bir yağ var mesela. Onu falan kullanarak gerçekten saçımı uzatmaya çalıştım ve her gece bundan sürüyordum kafama. Ve böyle gerçekten hani kafam böyle tamamen yağ oluyordu ve en son böyle hani hatırlıyorum bir hafta sonunda benim yastık kılıflarımı yıkamaya çalıştığımızda yağ lekeleri ilk seferde çıkmamıştı. Yani o kadar gerçekten çok yağ kullanıyor. Yani çok dedim, çok sık kullanıyordum hani. Ve gerçekten bir hafta sonunda, bununla geçirdiğim bir hafta sonunda saçım böyle 1 santim bile olsa uzamıştı. Ve gerçekten arkadaşlar 1 santim. Özellikle kahkülünüz, yani normalde kahküllerin burada olması lazım. Hani kesin olarak değil de işte şey olarak. Kuruduğu zaman şekillendirdiğinizde böyle kaşınızın hizasında falan. Benim kahküllerim buramdaydı. Ve ben gerçekten krizler geçiriyordum ve gerçekten düzgün bakım yaparak geçirdiğim bir hafta sonucunda saçımı bir şekilde uzatmayı başarmıştım. Yani gerçekten mucizeydi bu. Artık nasıl dua ettiysem bilmiyorum ama hani bir şekilde başardım saçımı uzatmayı ve hani bu ürünün ben çok fazla faydasını gördüm. Şimdi diyebilirsiniz ki Elif saçını mı uzatmaya çalışıyorsun? Hayır. Ama demeye çalıştığım şey şu. Ürün gerçekten saçınıza iyi geliyor. Saçınızı besliyor, işe yarıyor. Bu yüzden mükemmel bir ürün ve şu an zaten burada da bakın Miracle Oil yani mucize yağ diyor.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi saçımı biraz daha sağlıklı yapmak istediğim için özellikle kestirdikten sonra eskisi kadar düzleştirmemeye ve eskisi kadar yıkanmamaya çalışıyorum. Çünkü zaten şu an uçlarım canlıyken bir daha saçımı yani çok hızlı bir şekilde öldürmek istemiyorum saçlarımı. Bu herkeste gördüğünüz saç masaj aletlerinden kullanacağız. İçine su girmiş. Bunlardan kullanacağım. Çünkü kan dolaşımınızı hızlandırdığınız zaman saç deriniz daha düzgün bir şekilde o yağları emiyormuş. Ve bir yerde şey gördüm. Bir tane kadın Instagram'da gördüm sanırım. Saçına peeling, yani kafası saç derisine peeling yapıyordu. Çok mantıklı geldi. Bugün onu da denemek istiyorum açıkçası. Şimdi ben buna devam edeceğim. Ancak <laughs> şu an bu maskeyi uygulayacağız. Bu da Yves Rocher'den Pure Menthe isimli kil maskesi ve kil değil mi? Bu maske de gerçekten zaten naneli bir maske. Ve gerçekten böyle yüzümü çok ferahlatıyor ve rahat hissettiriyor. Bu yüzden bunu kullanacağım. Ve daha sonra bunu yıkayıp bir tane şey maskesi kullanmak istiyorum. Kağıt nemlendirici maske kullanacağım. Bugün bakım günü. Bugün kendime çeki düzen verme günü. Bakın aldım. Aldım bu maske fırçama, maskemi ve alnımdan başlayayım. <laughs> Şu an mükemmel gözüküyorum. Siz benim böyle gözüktüğümü aldırmayın. Maske kuruyup yüzümü yıkayınca geleceğim. Şu an absürt gözüküyorum. Yine kusura bakmayın. Bu video gerçekten en garip videolarımdan birisi olabilir. Adını unuttum. Ne ile başlayan bir kelime vardı ve şu an ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse işte. O materyalden yapılmış olduğu söylenen bir havlu aldım böyle saçımı sarıp. Biraz kurutmak için. Ancak şu an çok kurumadı. Ama bu daha iyi. Saçımın kurumaması daha iyi. Çünkü uygulayacağım saç bakım ürünlerini saçım kuruyken uygulamak mantıklı gelmiyor bana asla. Bu yüzden nemli saç daha iyi. Ve bunun hangi malzemeden yapıldığını bakacağım hemen şimdi. Çünkü kafamı yiyecek bu benim. Mikrofiber. Neofiber deyip duruyordum. Neofiber nereden geldi? Bir fiberi tutturmuşum ama neosu nereden geldi bilmiyorum. Ama mikrofiber denilen bir saç havlusu aldım böyle işte. Saçlara zarar vermiyormuş diye duydum. Ben internetin yalancısıyım arkadaşlar. Aldığım bilgilerin neredeyse hepsini internetten alıyorum. Bu yüzden hatalarım olabilir, kusura bakmayın. Şimdi <clears throat> saç bakım rutini yapacağım. Bunu yine yapmıştım daha önce. Ama olsun, kullanacağım ürünlerin bir Trendyol linki yapıp aşağıya linklemeye çalışacağım açıkçası. Bu saç kafeinini kullanıyorum saçımın diplerine. Ve bu da aynı naneli saç maskem gibi gerçekten kafamı çok böyle ferahlatıyor ve çok rahat hissettiriyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama bu şekilde. Bir kere bunu gözüme kaçırdım. Ve berbat bir histi. Siz sakın öyle bir şey yapmayın.
Sıradaki ürünüm bu olacak bu sefer. Geçen sefer önce yağ kullandım diye hatırlıyorum. Çünkü saçımı biraz taramak istiyorum açıkçası ve bu aslında kolay taramaya yardımcı olduğu söylenen bir saç spreyi. Aynı zamanda da ısı koruyucu olduğu iddia ediliyor ve ben de bu yüzden almıştım bunu zaten. Umarım ısıdan koruyordur saçımı. Lütfen koru. Ama bir tane Cosmet diye bir markanın ısı koruyucusunu buldum. Çok iyi olduğu söyleniyor ve bazı şeyler gördüm onun hakkında. Onu alıp onu deneyeceğim en yakın zamanda. Çünkü gerçekten biliyorsunuz ki saçımı ben düzleştirerek kullanmayı çok seviyorum. Kendimi böyle daha mutlu hissediyorum saçımı düzleştirdiğim zaman. Ve saçımı düzleştirirken tabii ki de saçıma koruyucu bir şey uygulamam lazım. Bu arada saçınızı ıslakken taramayın diyorlar ama kuruyunca asla açamıyorum saçımı. Bu yüzden yaptığım en büyük hata bu olabilir. Sıradaki adımım bu. Yağ. Bu yağ var ya. Çok güzel kokuyor. Gerçekten saçınızı çok güzel yapıyor. Çok seviyorum ve bundan da bir tane daha alacağım en yakın zamanda. Kullandığım başka bir keratin vardı. Ancak ondan sonra bu yağ gerçekten hem kokusuyla hem dokusuyla <laughs> gerçekten beni kendine aşık etti. Ama bunu kullanmadan önce saçımı hafif bir kurutmak istiyorum. Bu videoda gerçekten ne kadar çok absürt gözükebileceksem hepsini kullanmaya çalışıyorum gibi bir şey oldu. Neden böyle oldu anlamadım ama gerçekten bütün video boyunca komik gözüküyorum. Ve konuşamıyorum da. Harika. Şimdi dediğim gibi en sevdiğim kısma geçiyoruz. Yani kağıt maske uygulama. Bunu neden bu kadar çok seviyorum bilmiyorum ama çok hoşuma giden bir şey kağıt maske uygulamak gerçekten. Ve sevimli kurbağa tacımı da taktım bunun için. Şimdi kollarımı sıvıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı biliyorsunuz ki bu kağıt maskelerin içinde çok fazla nemlendirici serum oluyor. Ve bunu ziyan etmek istemiyorum. Bu yüzden elimi uygulayacağım, boynumu uygulayacağım, işte kollarımı uygulayacağım. Ve olabildiğince vücudumu da nemlendirmeye çalışıyorum yüzüm kadar. Ama aynı zamanda böyle bir tane roller var. J roller diye geçiyordu sanırım, emin değilim. Bununla böyle işte böyle böyle yapacağım yüzüme. <laughs> Bir de asla kullanmayı bilmediğim gua sha'm var. Ve bunu gerçekten nasıl kullanmam gerektiğini bilmiyorum arkadaşlar. Böyle yapıyor insanlar. Çenelerine mesela burası nasıl, bunu nasıl yapıyorsun? Bunu böyle mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bilmiyorum gerçekten. Keşke bilseydim bu arada. Bilmeyi çok isterdim gua sha kullanmayı. Aldım ama indirimde diye aldım. Kullanmayı bildiğim için almadım. Bunu açma vakti. Bu Frudia'nın yaban mersini olan <coughs> direkt nemlendirici diye geçen maskesi. Bu arada şu an niye anlamadım ama boğazım kötü bir halde. <clears throat> 10-20 dakika bekleyin diyor. O sırada ben de bir şeyler izlerim herhalde. Suratıma direkt nemlendirici serum fırladı arkadaşlar. Kahverengi bu ve çok fazla var içinde. Bu yüzden şöyle yapacağım bir dakika. İçine biraz geri sokacağım ve içinde bunu sıkmaya çalışacağım. Sizce mantıklı mı? Şu an bana niyeyse çok mantıklı geldi. Çok güzel kokuyor.
Sanırım bir tık daha az şu an üzerindeki serumu maskenin. Aynen. Başardım. Mission complete. Bir şey, ben kokusuna aşık oldum şu an maskenin. Keşke yani size buradan koklatabilseydim. O derece bayıldım şu an kokusuna. Oha. Uzun zamandır bu kadar güzel kokan bir maske kullanmamıştım. Ay çok güzel kokuyor. Tamam, bir dakika. Bunu böyle. Sonra bunu böyle. Yani şimdi elime bulaşanları şöyle bir süreyim. Gerçekten çok komik duruyorum şu an ama bilmiyorum. Hissiyatı çok güzel çünkü biraz o şeyini aldım işte. Losyonunu aldım üzerinden ve böyle akmıyor boynumdan. Çünkü o losyon akıtmasınız böyle her yerinize akıyor ve başa çıkamıyorsunuz. Bu arada yüzüme yine iyi oturtturdum gibi ya. Bilmiyorum. Ben bu işi başardım diye düşünmek istiyorum. Tamam. Şimdi bunu uygulayacağım. <laughs> Yukarı doğru yüzünüzü yukarı kaldırsın diye. Ve işte biraz konuşmayacağım çünkü konuştuğunuz zaman maskeler kayıyor ve ben çok konuşan birisiyim. Ve video açık olursa çok konuşurum. İşte daha şimdiden kaydı bile maske yani düşünün. 20 dakika boyunca sizinle burada muhabbet etsem maske herhalde direkt yüzümden düşer. Bu yüzden ben gidiyorum arkadaşlar. Yüzüm beyazladı galiba, bir şeyler oldu, anlamadım. Şu an maskemi de uyguladım, kağıt maskemi ve gerçekten yüzüm ferahlamış hissediyorum. Bayağı da nemlendi. Farkındaysanız zaten rengi bile aşılmış olabilir şu an. Bu saçımı açayım geri. Biraz şekillensin, kabarmasın diye örmüştüm hafif. Umarım düzgün duruyordur. Şimdi makyaj malzemelerimi çıkartacağım ve ufak bir makyaj yapacağız. Biraz şu göz altlarımın koyuluğunu götürmek ve aynı zamanda biraz böyle rimel sürmek için. Çünkü rimel sürmeyi gerçekten çok seviyorum. Bilmiyorum, beni böyle mutlu hissettiriyor rimel sürünce. Böyle kendimi çok güzel hissediyorum.
Şu an görünüşüm hakkında siz ne düşünüyorsunuz bilemiyorum tabii ki de. Ve çok da bir değişiklik yok videoya başladığım halimden. Sadece birazcık daha böyle derli toplu bir görüntüm var gibi bir şey saçım dışında. <laughs> Ancak şöyle bir şey var ki kendimi gerçekten çok daha iyi ve mutlu ve güzel hissediyorum. Ve bence önemli olan da bu. Hani bazenleri gerçekten böyle güzel olduğunuzu düşünmüyorsunuz. Aslında değişen bir şey olmasa bile. Ama böyle yapacağınız ufak bir değişiklik bile sizin kendinizi çok daha iyi hissetmenize sebep olabiliyor. Örneğin işte benim bugün mesela işte duşa girip kendime bakım yapmam gibi. Ve hani bunlar gerçekten çok ufak şeyler. Görünüşünüzde çok büyük değişiklikler gerçekleştirmiyorlar. Ancak sizin <laughs> psikolojinize o mindset denilen şeye etki edip... Mindset burada ne oluyordu? Emin değilim şu an tam olarak. Şu an düşünemiyorum onun ne olduğunu ama dediğim gibi hani sizin açıkçası kafanızı etki ederek bu yaptığınız şeyler kendinizi daha güzel ve mutlu hissetmenize sebep olabiliyor. Ki zaten önemli olan aslında böyle dünya güzeli olmak değil de kendini güzel hissetmek. Çünkü kendini güzel hissettiğin zaman insanlar senin güzel olduğunu düşünecekler. Çünkü sen dışarıya öyle bir imaj vereceksin. Kendinin güzel olduğunu düşünüyorsundur ve bir yerden sonra insanların da senin güzel olduğuna inandırırsın. Ben de bu yüzden bugün işte kendimi güzel hissetmeye <laughs> çalıştım. Şimdi çıkacağım ve gideceğim dışarı. Sadece üzerimi değiştireceğim. Daha düzgün bir üst giymek istiyorum çıkmadan önce. Umarım benimle beraber eğlenmişsinizdir. Umarım böyle daha böyle uzun zaman sonra sakin, böyle vlog olmayan, evde beraber vakit geçirdiğimiz bir video olmasını istediğim bir video olduğunu düşünüyorum. Yani umarım siz de beğenmişsinizdir benim beğendiğim kadar. Kendinize çok yüklenmeyin gerçekten. Hayatta her zaman her şey istediğiniz gibi gitmiyor. Bunu ben gerçekten fazlasıyla deneyimliyorum. Bu yüzden sizin de hani belki de duymanız gerekiyordur diye düşündüm. Ancak ne kadar işler kötü gitse bile sonunda bir yolunu buluyorsunuz. Çözümünü buluyorsunuz ve yani hayat düzeliyor bir şekilde. Toparlanıyor, merak etmeyin. Kendinizi üzmeye değmez hiçbir şey. Tekrardan umarım eğlenmişsinizdir demek istiyorum. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir ve aşağıdaki beğen butonuna basmışsınızdır. Basmadınız mı yoksa? Daha çok uzatmak istemiyorum. Zaten yeterince uzun bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada hani odamı da topladım ve diyebilirsiniz ki odamı toplamak ne alaka? Arkadaşlar çok alakası var. <laughs> Tamam mı? Bunu da eklemek istedim sadece. Odayı toplamak da bence insanın iç huzuruyla alakalı bir şey ve ben şu an daha böyle huzurlu hissediyorum. O konuda daha mutluyum. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Videoyu beğenmek gibi. <laughs> Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne zaman atarım bilmiyorum çünkü vizelerim yaklaşıyor. Soru işareti o konuda. Ancak merak etmeyin. Elimden geldiğince düzenli bir şekilde video çekip atmaya çalışacağıma söz veriyorum tekrardan.
Elimden geldiğince düzenli video yapmaya çalışacağım. Yani çalışıyorum da halen, ancak vizelerim yaklaştığı için pek söz veremiyorum her hafta tekrardan atabileceğimi.
Ancak umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Tekrardan bunu söylemekten duramıyorum bu arada. Benim böyle bir huyum var. Bunu 5 kere falan söylemem lazım her videoda en az. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. 300 abone için de çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bye bye.